Arkadaşlar merhaba. Bugün hizmet alımı ihalesi yapacağız. Küçük bazı değişiklikler var. Daha önce de videomda anlatmıştım bunu ama o bazı değişiklikleri de güncelleyip en güncel haliyle bir video paylaşacağım. Tevkifatlı fatura üzerinden işlem yapacağız. Başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle şuradan evrakları göstereyim size arkadaşlar. Bakın. Hizmet alımı yapıyor isek fotokopi makinesi tamiratı, bina tamiratı, işte okulun taşınmasından dolayı taşıma işi, pencerelerin tamiratı, onarımı, güvenlik kamerası onarımı vesaire gibi herhangi bir onarım taşıma işi yapıyor isek bu hizmet alımıdır. Hizmet alımında mutlaka tevkifatlı fatura kesmemiz lazım. Bakın tevkifat burada fatura üzerinde gösterilmesi lazım. Eğer tevkifatsız fatura keser isek bununla da işlem yapabiliriz ama işimiz çok zorlaşır. Ve mal müdürlükleri de bazı mal müdürlükleri işlemi yapmamıza rağmen fatura tevkifatsız olduğu için kabul etmiyor. Hizmet aldığımız yere söyleyeceğiz. Mutlaka tevkifatlı fatura kesecek. Tevkifatlı fatura kesmeyi de çoğu bilmiyor. Muhasebecilerine söylesinler, muhasebecileri tevkifatlı fatura keser arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın tevkifat oranları da değişiyor. Burada %70. Bu tevkifat oranı kimisinde %40'tır, 60'tır, 80'dir, 90'dır, 10'dur. Bunu muhasebeciler belirliyor. Biz faturayı bu şekilde alacağız. Daha sonra peki hazırlamamız gereken evraklar. İhale onay belgesi daha önceden de olduğu gibi. Piyasa araştırma tutanağı, yaklaşık maliyet çizelgesi sonra gelecek galiba. Yaklaşık maliyet, evet burada. Sonra arkadaşlar muayene kabul komisyonu tutanağı. Şimdi hizmet işleri kabul tutanağı yapacağız arkadaşlar. Onarım işlemlerinde mal alımında yapmıyoruz bunu, dikkat edin. Onarım işlemlerinde şuradan hizmet işleri kabul tutanağı da oluşturacağız. Ben bunları ekleyeceğim videonun altına. Borcu yoktur belgesi ve yine hak ediş raporu. Bu da mal alımında yok. Hizmet alımında, onarım işlemlerinde hak ediş raporu da var. Bunu da dolduracağız arkadaşlar. Hizmet işleri kabul tutanağı iki tane yapmışız. Onu ben çıkarırım daha sonra. Evet, borcu yoktur belgesi. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben PDF'yi düzenlediğim için içinde bazı belgelerden iki tane var. Borcu yoktur kağıdının süresi dolmuştu. Tekrar tarattım, ekledim. Eskisini çıkarmayı unutmuşum. Sıkıntı yok. Belgelerimiz bu kadar arkadaşlar. Ben onları da göstereyim size buradan. Bakın yaklaşık maliyet, piyasa araştırma, ihale onay belgesi, muayene kabul tutanağı, Bunları hepsine mal alımında da yapıyoruz. Hizmet işleri kabul tutanağı ve hak ediş raporunu da arkadaşlar sadece onarım işlemlerinde hazırlıyoruz. Dikkat edin. Şunu da göstereyim. Hizmet işleri kabul tutanağını yüklenici firma da kaşe imza yapacak. Hak ediş raporunu da yine yüklenici firmada imza kaşe yapacak. Şimdi harcama işlemlerimize geçebiliriz. Arkadaşlar neredeydi? Şimdi arkadaşlar harcama işlemlerine gerçekleştirme görevlisi olarak giriyorum. Harcama ekle diyorum. Merkezi Yönetim, Milli Eğitim Bakanlığı. Ben fotokopi makinesinin tamiratını yapacağım arkadaşlar. O yüzden fotokopi onarım yazamadım. Onarımı yazıyorum. Hepsine yapıştırıyorum arkadaşlar. Benim faturam fotokopi makinesi onarımı, pencere, kapı, yakıt sistemi, kalorifer sistemi, güvenlik kamerası, ne yapacaksanız siz onu yazıyorsunuz. Şimdi buradan arkadaşlar mal ve hizmet alımını seçiyoruz. Alt türünde hizmet alımı. Buradan özür dilerim, diğer hizmet alımı. Bakın bu önemli. Diğer hizmet alımını seçmemiz lazım. Diğer hizmet alımını seçmeyip hizmet alımını seçersek ekonomik kod çıkmıyor. Bir önceki videoda bunun sorununu yaşamıştık. O tecrübe oldu. Diğer hizmet alımını seçiyoruz. Program türü benimki temel eğitim ortaokul olduğu için liseler ortaöğretimi seçecektir. Okul öncesi eğitim ve ilköğretim, faaliyet türü ilköğretim. Buradan yine ilköğretimi seçtim. Bütçe ödeneği ekle diyorum. Gelen kalem arkadaşlar bende 3.7'de. 3.7'de onu da ödenek şuradan ödenek işlemlerine tıkladığınızda paranız neredeyse onun koduna bakıp buradan bulursunuz. Benimki 3.7'de bakın 15.000 lira burada ödeneğim var. Yaklaşık maliyet cetvelini oluşturuyorum. Manuel diyorum. Ürün adı fotokopi makinesi onarımı, miktar 1, ölçü birimi adet. Teklif listesi ekliyorum arkadaşlar.
TC firmanın vergi numarasını veya kişinin kimlik numarasını buraya yazdığımda kişiyi seçtik arkadaşlar. Birim tutarımız 12.500 TL bir tanesinin fiyatı. Şimdi diğer teklif verenleri de buradan eklememiz lazım. 3 teklifi de eklememiz lazım ama gerek yok arkadaşlar ona. Harcama bilgileri diyoruz. Temel tedarik. Buradan hukuki dayanak 4734 sayılı 4734 sayılı kanunun 22D maddesi diyoruz. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Gerçekleştirme usulü doğrudan temin 22D limit kapsamındakiler, gerekçeye ihtiyaç yazıyoruz. Buradan onaya eklenecek belgeler var. Hiç oraya girmeden harcama ekle diyoruz. İşlemimiz başarıyla eklendi diyor. Sorgula diyorum. Buradan bakın fotokopi makinesi onarımı. Tıklıyorum. İşlemler. Onayla ve harcama yetkilisi onayına gönder. Buradan harcama yetkilisini seçeceğiz. Birden fazla olabiliyor bazı kurumlarda çünkü. Gönder diyorum. Şimdi arkadaşlar gerçekleştirme görevlisi harcama yetkilisinin onayına gönderdi. Ben bu arada videoyu durdurup gerçekleştirme görevlisi şeyinden çıkıp harcama yetkilisi rolüne girdim. Harcama yetkilisi harcama işlemlerine geliyor. Sorgula diyor. Burada fotokopi makinesi alımı var. Tıklıyorum. İşlemler. Bakın gerçekleştirme görevlisine iade et vesaire var. İptal et. Buradan onayla diyorum. Harcama yetkilisi buradan bu harcamaya onay verdi. Yani harcayabilirsiniz dedi. Ben tekrar gerçekleştirme görevlisi rolüne giriyorum. Şimdi tekrar gerçekleştirme görevlisi pozisyonuna geldim arkadaşlar. Buradan gerçekleştirme görevlisi olarak harcama işlemlerine giriyorum. Sorgula diyorum. Bakın geldi, burada onaylandı yazıyor. Harcama yetkilisi onayladı. Tıklıyorum. İşlemler, ödeme talebi oluştur. Bunlara girmiyoruz. Varlık işlem fişimiz yok çünkü mal alımı yapmıyoruz. Sadece mal alımında varlık işlem fişini oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi mal alımı yapmıyoruz. Bakın ödeme talebimiz oluşturuldu. Hizmet alımı yaparken taşınır işleme giriş yapmıyoruz. Sadece MYS'den, TKYS'den işlem yapmıyoruz. Sadece MYS'den işlem yapıyoruz. Ödeme işlemleri diyorum. <clears throat> Ödeme talebi işlemleri. Az önce ödeme talebi oluşturmuştuk biz. Sorgula diyorum. Bakın burada geldi. Diğer hizmet alımı fotokopi makinesi. Tıklıyorum. Ödeme emri oluştur. Açılan sayfada arkadaşlar bakın bazıları dolu olarak geldi. Ödeme yöntemi hazine içinden yurt dışı hesabı ödeme. Şurayı kapatıyorum. Bakın 3 bölüm var. Birincisini doldurdum. İkincisini açıyorum. Şimdi esas sorunlu yer, zor yer burası. Hak sahibi ekliyorum. Geldi arkadaşlar. İBAN faturanın üzerinde yazan IBAN olması lazım. Yoksa mal müdürlüğü ödeme yapmaz. Eğer faturanın üzerinde yazan IBAN'a yatmayacaksa, başka bir IBAN'a yatacaksa veya faturanın üzerinde IBAN yatmıyor ise tedarikçiden bir dilekçe almanız gerekiyor. Şu ödememin şu bankanın şu IBAN'ına yatırılması diye imzalı bir dilekçe alıp onu da eklememiz gerekiyor. Şuradan bakın buraya yaptım. Aşağı geliyorum. Ödeme kalemleri ekle diyorum. Ödeme kalemi türü. Buradan biz bizim ödeme kalemimize uygun olan veriyi seçeceğiz. Buraya arkadaşlar onarım yazdığımızda bakın şey yapayım tekrar. Onarım yazdığımızda diğer bakım ve onarım giderleri. Bunu tıklıyoruz. Şuradan ekonomik kodumuz açılıyor. Bakın en başta söylemiştim. Diğer hizmet alımından girmemiz lazım. Direkt diğer hizmet alımından değil de hizmet alımından girersek burada ekonomik kod açılmıyor. Bir önceki videoda bunun sorununu yaşamıştık. Diğer hizmet alımından girince burada da diğer bakım ve onarım giderlerini seçince bakın bizim kodumuz neydi? 0307 idi. Şimdi 0307 3090'dan ödeme yapacağız. Brüt tutarımız arkadaşlar. Şimdi brüt tutarı yazarken arkadaşlar faturamızı açıyoruz. Faturamızı açıyoruz. Burada vergiler dahil toplam tutar 15.000 TL. Buraya 15.000 TL yazdık. Deprem harcaması mı? Hayır. Şimdi geldik kesintiye arkadaşlar. Şuradan aşağıda kesintiler var görüyorsunuz. Ekle diyorum. Ekle. Kesinti türümüz arkadaşlar vergi. En altta vergi var. Bilgisayar ekranı biraz küçük. Sizin ekranınızda farklı olabilir. Farklı bir bilgisayarla yapıyorum. Benim bilgisayarımda mikrofon olmadığı için. Buradan kesinti alt türüne KDV'yi seçeceğiz. Bu ekranı nasıl büyütebilirim acaba?
Evet, KDV'yi seçiyoruz. Hesaba esas tutar arkadaşlar. Buna faturamıza geliyor. Şimdi bu hesaba esas tutar arkadaşlar boş bırakacağız biz. Çünkü bu hesaplamayla ilgili demiştim ya, tevkifatsız fatura keser isek o yine yapabiliriz ama zor olur demiştim. Buradan hesaba esas tutarı gireceğiz. Tevkifat oranını gireceğiz. Bu 7'ye 10, 5'e 10, 9'a 10 değişiyor. Onları gireceğiz. Hesaplamalar yapacağız. Ama biz tevkifatlı fatura kestiğimiz için direkt kesinti tutarını gireceğiz. Kesinti tutarımız ne? Şuradan arkadaşlar hesaplanan KDV tevkifat 1750 TL. Geliyorum buraya 1750 TL yazıyorum. Ödeme kalemi sırana 1 diyorum. Evet, bizim tevkifat oranımız bu şekilde. İkinci bir kesinti ekliyorum. Bu da yine vergi, her zaman her harcamada kestiğimiz damga vergisi, hizmet karşılığı yapılan avans dahil nedeniyle düzenlenen makbuzlar vesaire. Buradan bakın bu ekran biraz değişmiş. O yüzden de biraz video çekiyorum aslında. Hesapla diyoruz arkadaşlar. Bizim yine faturamı açıyorum. Vergiler dahil toplam tutar 15.000 TL. Fatura tutarımız 15.000 TL. KDV oranımız %20. Değişebilir bu. Faturadan faturaya bunu kontrol edin siz. Benimki %20. Damga vergisi oranı 948. Bu değişmiyor. Kaydet diyorum. 118.50. O da eklendi. Buna da bir yazıyorum. Şimdi bizim hesaplama işlerimiz, tevkifat işimiz, vergi işimiz, damga vergisi işimiz bitti. Ne yapıyorum? Ödeme emri ekleri. Buraya geliyorum. Ekle diyorum. Dün düzenleme tarihi, doküman tür kodu, diğer belgeler. Buraya belgeler yazıyorum. Dosya sıkıştırma yok. Seç diyorum. Acaba nerede şimdi? Seç diyorum şimdi arkadaşlar. Şurada benim harcama belgelerim. Az önce göstermiştim hepsini. Buradan ekle diyorum. Eklendi. Kaydet diyorum. Harcama işlerim bitmek üzere arkadaşlar. Bakın ödeme emir belgesi eklendi yazıyor. Şu yukarıda siz görmüyorsunuz, yeşil. Sorgula diyorum.
Buradan fotokopi makinesi onarımı şu işlemim. Bunu bir kontrol de edelim buradan. Siz yapmayın bunu. <clears throat> Ödeme emri detaya giriyorum. Ödenmesi gereken tutar 13.131.50. Bakın ödenmesi gereken tutar 13.250 TL. Ödenecek tutar. Niye farklı? Çünkü damga vergimiz var. Ödenecek tutar 13.250. Bizim damga vergimiz ne kadar? Şuradan sağlamasını yapayım. Ne kadardı fatura unuttum. 13.250 TL. 13.250 TL. Hesap makinesini çekeyim görünsün. Eksi bizim damga vergimiz neredeydi? 118.50. 118.50 eşittir 13.131.50. Bizim ödenmesi gereken tutarımız ne kadar? 13.131.50. İşlemimiz doğru. Ödeme emri belgesi işlemlerine geliyorum. Sorgula diyorum. Tik koyup işlemler onayla ve harcama yetkilisi onayına gönder. Harcama yetkilisini seçiyorum. Gönder diyorum. Gitti. Sisteme ben tekrar harcama yetkilisi olarak girdim arkadaşlar. Ödeme emri belgesi işlemleri diyorum. Sorgula diyorum. Bakın geldi harcama yetkilisi onayında. Bu yine az önce geçen hafta yaptığım bir ödeme. Aynı ödeme bir imza eksik diye Mal Müdürlüğü geri göndermiş sağ olsun. Tekrar yaptım. Ben bu vesileyle de size video çekmiş oldum. Ödeme emri belgesi harcama yetkilisi buradan tıklıyor. İşlemler diyoruz. İade etme var. Kontrol ettikten sonra isterseniz. Elektronik imza ile onayla ve muhasebeye gönder. Onayla diyorum. Burada elektronik imzamla imzalayıp mal müdürlüğüne gönderiyorum ve takip ediyorum arkadaşlar. İmza işini yaptıktan sonra arkadaşlar ben şimdi imzalamadım. İmza işini yaptıktan sonra buraya gelip ödeme emri belgesi işlemlerini sorgula diyoruz. Burada onaylandı yazar. Muhasebeye göndermek için kuyrukta yazar. İncelemede yazar. Daha sonra onaylandı yazar. İmza aşamasında yazar. Ödeme tamamlandı yazar vesaire. Buradan takip edebilirsiniz. Ödemeniz tamamlandıysa işleminiz bitmiştir. Hepinize kolay gelsin.